Cömertliğimi herkes bilir.
O kadar cömertsin ki istesem şu an canını verirsin, değil mi?
Biz seninle anlaşamadık. En iyisi mi baştan konuşalım. Benim adamlarım kayıp. Onları sen mi öldürdün?
Ben öldürdüm.
İyi. Ben de senin adamlarını öldüreceğim o zaman. Dört adamıma karşı senin iki adamın. Abdüle ile Memati. Ver bunları gideyim, sulh olsun.
Hadi gidelim.
Muhatabım sen değilsin. Bir soru sorduysam cevabını sahibinden isterim.
Dedin ya, cahil her yerde cahil diye. Çok doğru söyledin. Ben cahille konuşmam ki lafım boşa gitmesin. Mekanımdasın.